Buna yapıyorum bunu. Kafam dağıldı. <laughs> Bana peçete getirir misin? Herkese günaydın. Bugün günlerden cumartesi. Videoyu bugün başlatıyorum. Umarım gününüz, haftanız çok güzel geçer. Böyle biz hazırlandık. Zaten makyaj yaparken çekmiştim. Şimdi kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Çok uzun zamandır denemek istediğimiz bir yer vardı. Orayı deneyeceğiz. O zaman hadi gelin birlikte gidelim. Ay arada kalmayın.
Gel sorayım.
Kombinimizi gösterelim. Ben böyle bir sivit giyindim beyaz. Altıma tight giyindim.
Evet, o sivit benim ama.
<laughs> Ya aşkım, ortak kullanıyoruz. Öyle. Ondan sonra Recep de böyle kot pantolon, tişört, üstüne de mont.
Ben de. Evet.
Evet.
Üstüme de mont.
O zaman gidelim.
Hadi çok acıktım.
Eksi 1'e mi iniyoruz? Evet.
Evet. Çok acıktım.
Evet. Recep zayıfladığını iddia ediyor çok acıktığı için. Çünkü tartıldım.
Hadi hadi hadi.
Öyle gidiyoruz.
Şimdi biz arabaya bindik. Zaten sürekli gittiğimiz bir yer aslında. Sizlerle beraber tüm videolarda gitmişiz midir? Gitmişizdir bence.
2-3 kere videoda çektiydim.
Evet, 2-3 kere çektim. Şimdi de kahvaltısı çok övülüyordu. Dedim bir de kahvaltısını deneyelim. Böyle kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Normalde biliyorsunuz ben videoyu cuma gününden başlatıyorum. Ama cuma günü değil cumartesi başlattım. Sebebi de aslında bizim programımız çok farklıydı. Videoda çok uzun uzadıya olmasın diye cumartesi başlatayım demiştim. Ama dün akşam birden plan değişti. O yüzden yani hani çekmediğime pişman oldum ama yapacak bir şey yok. Hemen sabah videoyu başlattım. Böyle kaç gün birlikte oluruz, neler çekeriz, ne yaparız bilmiyorum. Ama olayın yine videonun gidişatına göre bakacağız. Böyle o zaman güzel bir kahvaltı ile bence günü başlatalım. Sonra da yine sizlerle birlikte oluruz.
Kalmadı halim ey havalı yarim, şöyle bir sev göreyim. Gözüm kapılarda, yüreğim ağzımda, sen gel de ben öleyim.
Şimdi arabayı park ettik. Biraz park yeri bulamadığımız için uzak bir yere park ettik. Yürüyoruz ama hava da o kadar güzel ki. Yani
Ha, bizden sonra burada adam çıkmış. Bir tur daha atsaymışız daha yakına park ediyormuşuz.
ya fark etmez ki. Bence hava güzel, yürümüş de olduk. Şansımıza bugün hava güzel. Yani diğer günlerde baya baya kötü ve soğuktu. O yüzden bugünü bence değerlendiririz. Yine bir şeyler yaparız diye düşünüyorum.
Mesela anlatsana biraz.
Tatlı yemeğe gideriz. <laughs> Sonuçta her videoda yiyoruz. Bu videoda da bence tatlı yiyebiliriz. Böyle denemediğimiz bir şey yapabiliriz yani.
Hadi o zaman denemediğimiz bir şey yapalım.
Saçlarım karıştı.
Hı.
Ben o yüzden şimdi kapatıyorum. İstersen beni çek. Ben söyleyeyim, sen şöyle göster. Kahvaltımız geldi. Böyle peynirler, pişi, sigara böreği, patates kızartması, üzüm, poğaça. O zaman artık başlayabiliriz.
Tam ne kadar sevindi.
Şimdi biz arabamıza bindik. Kahvaltımızı yaptık ve Watsons'a gidiyoruz.
Çok şükür.
Evet, Recep doyduğu için çok mutlu artık. Öyle Watsons'a gidiyoruz. Birkaç bakmamız gereken şeyler var. Yani bulursam eğer istediğim şeyi alacağım. Öyle bakıyorum, ediyorum. Ne alaka?
Ne istiyorsun mesela?
Yok yok, bakıyorum <laughs> ediyorum, ne alaka?
Bakıyorum ediyorum.
Neyse öyle saç kremi alacaktım da bakayım. Bulursam alırım. Öyle yani. Öyle dolaşıyoruz ya. Yaptığımız bir şey de yok. Aslında işimiz gücümüz de yok. Hava güzel. Bir oraya gidiyoruz, bir buraya gidiyoruz. Belki dönüşte de İngiliz Home'a uğrayacağız ama bilmiyorum yani Recep'in pek uğrayası yok. Çünkü hayır dedin ya fincan takımı almam artık diye.
Yo var. Tam fincan takımı almam artık. Hani fincan takımına doyduk yeter.
Ben çok seviyorum. Neyse bilmiyorum. Yok ya, bulursam yine alırım ben.
Hani fincan takımı haricinde ne alıyorsan al.
İstediğim gibi. Bak Tarkan benden sana gelsin.
Hani fincan takımı
Sevelim, hayat geçiyor, yutuyor bizi bak girdap seneler. Değerini bilmesen de yanmaz canım ama gözümden düşenler ardarda. Birden nedenini bilmeden birden geçiyor zaman ama.
Şimdi biz Watsons'a geldik. Bir tane şundan alacağız. Hemen göstermek istiyorum. Çok tatlı.
evet, tatlılığından değil yer kaplamasın diye alacağız.
<laughs> Evet, yer kaplamasın diye.
<laughs>
Çünkü sürekli kullandığımız bir şey olduğu için bir tane onu alacağız. Yani ben saç kremimi buldum. Aşkım şunun fiyatı ne kadar? Dur size de göstereceğim.
Hangisi? Parmağının ne taraf olduğunu görmüyorum.
Parmağım gösteriyorum bu.
Bu mu? 167 lira.
Tamam, bir tane ondan alalım.
Bu ne işe yarıyor?
Saç kremi gibi düşün böyle.
Saç kreminin ne işe yaradığını bilmiyorum.
Bu yıldızlı ürün. 160 liraya düşmüş yıldızlı bir ürün.
Peki normalde bunun fiyatı neydi de yıldızlı olup 160 lira?
200 falan ya. Ama burada 400 diyor da bu yalan. Normalde 400 değil.
Niye? Belki adamlar sonradan zam geldi. Enflasyona yenik düştüler.
Ya ben işte uzun süredir takip etmiyorum.
O zaman yalan demeyeceğim.
Enflasyona yenik düştüğünü de haberim yok böyle.
Bilemezsin.
Bu Watsons'ın kendi maskeleri.
Ne o? Evet.
Bak bunlar bu ne indirimliymiş. Bu neydi?
O ne?
Bakıyoruz. Dark mi? Değil. Onun yan ürünü. Ay koyamadım.
Merhabalar.
Şu bardağı çok beğendim. Aşkım gösterir misin? Diğer elim dolu.
Değil mi?
Fiyatı da 190 lira. Şöyle. Aşkım sabit tut. <laughs> Tamam neyse vazgeçtim. Böyle çok güzel. Bunu beğendik. Şimdi bakıyoruz.
Hani bununla içtiğiniz kahveyi hiçbir yerde içemiyorsun.
<laughs> İnceliyor. Recep de bu bardağı beğendi. Göster hayatım. Evet böyle.
Bardak dediğim böyle tutulur.
Onun fiyatı ne kadarmış?
300 diyor, %45 mi indiriyorlardı?
Evet.
160'a falan denk gelir işte.
160. Evet.
Öyle bir şey yapınca hesap yapamadım.
Bakalım şurada. Bu fincan da güzelmiş. Beğendim yani.
900 liraymış. Of, bölme işlemi yapmaktan sıkıldım artık.
<laughs> Evet.
Yani bu da 470'e falan denk geliyor. Hani bu da ya bak, şundan biraz büyük, bundan biraz küçük olsa
O zaman şu olabilir mi o dediğin?
yani o da modelleri farklı. Bu da çirkin.
Evet.
Hani
Biz şimdi eve geldik. Biraz dinlendik. Hızlıca kombin değişikliği yaparak tekrardan dışarı çıkıyoruz. Bu sefer tatlı yemeğe gidiyoruz. Böyle.
mesela bu
Yani hava o kadar güzel ki biz değerlendirmek istiyoruz. O yüzden farklı farklı aktivitelerle.
Çerkezköy'de bir günde ne yapılır?
Evet, Çerkezköy'de bir günde ne yapılır durumunu sizlere de yaşatıyoruz. O zaman. Şimdi biz arabaya bindik. Bir olay yaşadık. Hemen onu anlatacağım size.
Arabayı dışarı park etmiştik. Benim tarafımda köpek varmış bineceğim yerde. Recep dedi ki dur bir bakayım dedi. Baktı köpek yokmuş, gitmiş dedi. Ben biraz köpekten korktuğum için. Bana diyor ki seni sevmenin, seni seviyorum demenin farklı bir şekli bu da diyor. Yani köpeğe bakması, beni düşünmesi <laughs> seviyorum demenin farklı şekliymiş. Böyle yani.
İnsan kendini unutur, yandıkça yanar da kor olur. Ateşsiz yaktın beni, derdindeyim.
Gerçekten.
Biz şimdi Müptela'ya geldik. Buranın tatlıları çok güzel. Hatta size tatlıları göstereceğim şimdi.
Sine.
Tatlılarımız geldi. Ben sabah San Sebastian söyledim. Recep de Fevkinde söyledi. Müzik de var. Fazla telif yemeden, daha doğrusu telif yemeden başlayalım yemeğe. Tatlımızı yedik, çayımızı içtik. Biz şimdi gidiyoruz, eve geçiyoruz. Artık yani bu kadar yeter diye düşünüyorum.
Evet.
Öyle zaten evde de işlerim var.
Evet. Git biraz sınav sorusu hazırla.
Sınav sorularımı hazırladım ama bilgisayar üzerinden hazırlayacağım. Bir de onların çıktılarını alırım. Yazıcıdan aşkım, yazıcıyı da çıkartır mısın? Öyle. Sonra da aslında yapmam gereken yine çok iş var.
Ne var?
Diğer hafta benim sınavım var. Açık öğretim sınavı. Çocuk gelişimi okuyorum dışarıdan. 4. senemdeyim. Son dönem inşallah bitiyor. Onun sınavlarına çalışacağım. Yani öyle ama bugün çalışır mıyım bilmiyorum. Öncelikle sınav sorularını halledeyim. Belki yarın çalışırım sınava da. Öyle yani, bakalım. Bu kadar gezme yeter. 6'ya 5 var. Neyse, karar veremedim ama öncelikle kahve yapacağım. Otursam da bilgisayar başında da olsam her türlü kahve içeceğiz. Türk kahvesi, filtre kahve Nespresso hangisi?
Filtre kahve.
Filtre kahve. Tamam, muhtemelen ben de filtre kahve içerim. Böyle o zaman birlikte kahvemizi yapalım. Sonra da yine birlikte bilgisayar başında oluruz ya da otururuz.
Yerdim bunları hummalı kür oyunları sende değil kabahat.
Orta sahadaki ikinci kulübe geçişlerinde doğru hamleler vardı. Bir o kadar da hücumda da önde biraz kesme vardı.
Bilgisayarımla.
Yani geriye dayanacak durumda değildi. Ama güzel karşı. Ama bu ara Bodrum'u da gerçekten Bodrum'da çok enteresan. Bu sene biraz daha yani lig Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, hani Trabzon, işte Eyüpspor, Samsunspor, yani Bodrum, Göztepe bunların böyle bir majör durumları var. Son dönemde Kayseri'nin enteresan bir hoca değişikliği oldu ama bir Sinan Hoca'nın getirdiği bir hava da var. Yani bir maç.
Bilgisayardaki işlerimizi birlikte hallettik. Hallederken de kahvemizi içtik. Soruları hazırladım, çıkarttım ve biraz yoruldum. Bugün zaten tüm gün boyu birlikteydik. Bir gün cumartesimi sizinle paylaştım. Umarım severek ve beğenerek izlersiniz. Artık ben videoyu da burada kapatıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.